Gerçek hayatta biz hep düzenli, öngörülebilir, değil mi? 10 yıl sonra da param, gelirim falan belli olsun. Kimse etrafımda arıza yapmasın. Hep bildiğim tipte insanlar olsun diye istiyormuş gibi yaparız. Ama bunların hepsi yolunda gittiğinde, hepsi bizim planımıza göre gittiğinde ne oluyor biliyor musunuz insanlara? Vallahi psikoloji bilimi böyle söylüyor. Bunalıma giriyorlar. Karnı doyunca arıza çıkaran tek canlı. Duydunuz mu bu tanımı? Benim uydurduğum <laughs> insan tanımıdır bu. Öyle değil mi? Her şey yolunda gitti miydi? Yani ister yalılarda, yatlarda, katlarda ne olursa olsun. Böyle bir şey oluyor. Yani arkadaş bir şey olması lazım. Niye böyleyiz acaba? Hiç düşündünüz mü bak? Böyle bir sıkıntı basıyor bizi. Çünkü bizim sistem rahatsızlık istiyor. Evinizde güzel pofidik koltuk vardır sevgili dostlar. Mesela inşallah bu programı öyle bir yerde izlemiyorsunuz. Çünkü mesela deneyin. Bu program yokken deneyin ama. En sevdiğiniz kitabı alın, pofidik bir koltuğa yatın, okumaya başlayın. En fazla 20 dakikanız var. 20 dakika sonra beyniniz diyor ki burada benlik bir şey yok, burası çok rahat. Ben standby'a geçiyorum çünkü çok yakıyor yani uyuması lazım onun. Rahatlık bize iyi gelmiyor ve biz aslında rahatsız bir dünya için hazırlanmış gibiyiz. Bilirsiniz hayatta gelişimimizi sağlayan her şey düzenin bozulduğu zaman ortaya çıkar değil mi? Yani bir şey böyle ters gitti mi bilinciniz uyanır, bir şey öğrenirsiniz. Şimdi yeni moda tabiriyle ne diyorlar buna? Konfor alanından çıkmak. İşte bugün biraz bu meseleleri konuşacağız. Gözlerden anladığım ve ekranlardan <laughs> hissettiğim kadarıyla hepiniz de tınlayan bir konu. Çünkü hep böyle diyoruz. Yani hem her şey süper olsun, hem de hiçbir şey istemediğim gibi olmasın, ama canım da sıkılmasın. Hayat pek öyle olmuyor. Biraz canımız sıkıldığında arkadaki parti çok eğlenceli oluyor. Biraz sıkıştığımızda sonra çok büyük açılımlar yaşıyoruz. Ne diyor eskiler? Kabz olmadan bast olmaz. Ne demek o? Sıkışmadan genişleme olmaz. Bugün biraz bilimin de yardımcılığıyla, bilimin de ışığıyla biraz insanın bu konudaki serencamına bakacağız. Önce anlattıklarım size nasıl geldi? Yani hayatınızda şöyle bir giriş yapalım, zihinleri bir toplayalım istedim açıkçası. Hayatımızda her şey planladığımız gibi gitseydi daha mı iyi olurdu? Yani böyle pişman olan var mı? Lan keşke benim planladığım gibi olsaydı. Bu ne biçim hayat falan. Muhtemelen onlar buraya gelmiyorlar, onu söyleyeyim. Vardır. Ama peki bizim aramızda peki. Var mı bu konuda böyle bir soru, itirazı olan, şeyi olan? Burada bir arkadaşım var. Hemen mikrofon alabilir miyiz?
Tanıyalım bir size.
Ilgın benim adım.
Ilgıncığım hoş geldin, merhaba.
Merhaba. Ya benim hayatta eğer planladığım ve cidden istediğim şeyler olsaydı çok daha mutlu olacağımı düşünüyorum ama hani ben bu kısa vadede bir plan çünkü hani yaşım da küçük. O yüzden hani belki daha uzun vadede belki iş hayatı, belki hayat sorumluluklarıyla insanlar farklı düşünüyor olabilirler ama kendi adıma eğer planlarım ve hayallerim olsaydı çok daha düzgün bir hayatım <laughs> olacağını düşünüyorum şu an.
Peki o zaman hemen tam ortalarda beklediğim konu ilk başta geldi ama çok iyi. Sana ben bir soru yönelteyim o zaman hazır mikrofonda elindeyken. Şu anda sormayacağım nedir planım falan, belki çok özel bir şeyler istiyorsundur. O yüzden onu açmayalım burada ama. Şöyle bir düşünmeni istiyorum. Hayatta gerçekten en çok istediğin, en çok istediğini düşündüğün ne var? Onu şöyle bir kafanda bir netleştirmeni istiyorum. Sana bir teklif yapacağım çünkü. Bak boşuna gelmedim buraya. Bizim program öyle boş program değil, söyleyeyim.
En çok ne?
En çok ne istediğini bir düşün. Söylemene gerek yok. Böyle en çok yani planlarım şuna yönelik olarak şu olsa süper olur. Ben bu akşama kadar onu sana vereceğim. Onu sana bugün verdikten sonra yarın sabah ne yapacağını biliyor musun?
Ya şimdi bu soru geldiği için şöyle bir cevap vereceğim. Orada daha iyi olmak için çalışırım.
Mikrofon.
Eğer ona ulaştıysam elimde tutmam gerektiğini düşünüyorum.
Şimdi bak, çok bir şey istiyordun. Sana onu verdim. Sonra onu kaybetme korkusu başladı. Elinde tutmak için daha fazla çabalamaya başladın. Şimdi yeni bir şeyler arzu etmeye başladın. Yani o senin planına göre gitse seni pek böyle bir cennete, mutluluğa ulaştıracak bir plan gibi gelmedi bana.
Ama içinde olduğum yerde mutluysam onun için çalışmaktan da mutlu olurum.
Emin misin?
Öyle hissediyorum.
Gençken öyle geliyor.
Olabilir. <laughs>
Mesela böyle yoklama yapalım şöyle o zaman. Mesela girdiği işi başlangıçta çok seven sonra da ya o kadar da şey değilmiş diyenlerin ellerini bir görelim mi? Bak ortama. Genellikle böyle bir tatsızlık oluyor yani. Ben de mesela akademiye bir girdim. Lay lay lam abi dedim ne güzel ya. Böyle bilge insanlarla falan takılacağız. 3 ay sürdü. 3 ay sonra normal bildiğin yani memuriyet problemleri orada da varmış. Yani hayat aslında biraz böyle bizim o arzu ettiğimiz şeye ne değer atfettiğimizi sadece biz biliyoruz ya, hayatın umurunda değil o. Biz oraya gittiğimizde bütün gerçekliğiyle karşımıza çıkıyor.
Bizim hayatımız bizim umurumuzda olan önemli şey ya aslında hani hayatımız.
Biraz ona aslında vurgu yapmak istedim.
Biz onu umursuyoruz ve benim için iyi ve doğru şey oysa hani orada kalmak için de ben umursasam da olur sadece gibi geldi şu an.
Tabii ki zaten oraya gideceksin ama diyorum ki çok güzel ama işte gençken güzelliği bu. Oraya gideceğim ve ha <laughs> değilmiş diyeceğim. Sonra bir sonraki maça bakalım falan olacak. Öyle öyle gideceksin ama çok güzel. Yani öğrenme yolculuğundayız. 10 sene sonra bir daha görüşelim. Hatta 20 sene sonra.
Olur.
Bu tarafa dönelim. Siz mi? Siz buyurun, hanginiz artık? Buraya mikrofon alalım bu arada.
Efe Elmas ben hocam.
Efe merhaba.
İzmir'den geliyorum.
Merhaba Efe.
Duanız galiba bende kabul olmuş. <laughs> Çünkü bütün planlarım genelde bozuluyor ve farklı yollar açılıyor.
<laughs> Süper. Sana direkt dua etmemiştim ama demek ki.
Evet, bir şekilde ulaşmış. Hakikaten de bozulduğunda sonra olan her şey daha iyi oluyor eskisinden. Eğer hani ona fark edebilirsek ve ilerleyebilirsek. Ama asıl can sıkıcı olan şu oluyor. Başımıza gelen ve bir şeyler bozulduğunda olan düzendeki o kaos değil de birileri eğer kaos yaratıyorsa ve orada arkada çalışıyorsa o zaman insan çaresiz hissediyor kendini. Çünkü o kişinin üzerinde bir hakimiyete sahip değiliz veya ona karışamayız, müdahale edemeyiz ve orada sürekli kaos yaratan biri var ve bir şey yapmak istiyorsunuz ama durduramıyorsunuz. Beni en çaresiz hissettiren bu durumda susmak ve geride kalmak mı? Yoksa tam tersine savaşıp atlamak mı gerekiyor? Yani hayatın getirdikleri kabul, o her zaman daha iyi oluyor. Belki öbürü de daha iyi olacak. Ama o arada savaşmak veya geride kalmak arasındaki bir ince çizgide nasıl durmak gerekiyor onu sormak istiyorum.
Efe'ydi değil mi?
Evet.
Çok teşekkür ederim Efe'cim. Efe'nin sorusunda kullandığı jargonlara dikkat. Savaşmak, geri çekilmek, kaos yaratan birileri. Hep böyle bir yıldırımlar saçan bir durum var. Böyle bir savaşacağız şey. Dans etmeye ne dersin? Benle değil. Yani yanlış anlaşılmasın ama. Mesela böyle bir metaforu çok kullanmıyoruz. Mesela ilişkilerde bu çok oluyor. Birisinden bir şey bekliyorsun böyle, tamam yani bir ilk tanışıyorsun böyle bir ona bir şey atıyorsun. Ondan sonra işte bir araya geliyorsunuz. Her şey hani fiziksel olarak, sosyal olarak falan yerli yerinde gayet güzel. Sonra ne bileyim yani oturup kalkarken, yiyip içerken günlük alışkanlıkları bir şeyler gözüne batmaya başlıyor. Sonra söylemlerinde ters bir şeyler başlıyor. Ne bileyim Anadolu erkeği çıkıyor ya da işte başka bir karakter çıkıyor, içinden bir şey çıkıyor. Böyle hafif hafif senin planlarına uymayan bir şeyler. Şimdi bu durumda modern düzene alışmış insan nasıl davranıyor? Yok, bu benim ruh ikizim değilmiş. Hemen bir başka alternatife bakayım. Sosyal medya zaten 500 tane var. Pazar çok geniş gibi geliyor bize. Bir yenisine bakalım. Halbuki bir de şöyle bir durum var. Ya bu kişi de ben şöyle bir şey görmüştüm ama içinden başka bir şey çıktı. Acaba bunda benim öğrenebileceğim bir şey var mı? Hadi biraz raks edelim. Bakalım onun bu davranışı bana ne söylüyor, ona mukabil ben ne yapıyorum? Bir de ayrıca ben mükemmel miyim? Ben acaba ona nasıl yansıyorum? Biraz bunun sohbetini yapalım mı falan dediğinizde işte ilişkilerdeki o cenneti yaratmanın sırrı biraz orada çıkıyor. İlişki arkadaşlar kaos teorisinin dibidir. Onu söyleyeyim. En son noktasıdır yani. Bu arada kaos teorisini ne kadar iyi bilirseniz bilin oradan yırtamazsınız yani. Onu söylüyorum. O böyle formülü olan bir şey değil. Sadece raks etme konusunda böyle ipuçları alabilirsiniz falan. O konu tam kaosu deneyimleyebileceğiniz bir yer.